Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün oynadığım oyunun adı Teardown. Teardown tamamen bir grafik oyunu. Grafik oyunu dediğimiz şeyler de şöyle oluyorlar. Grafik oyunları tamamen bilgisayarınızı zorlamak amacıyla yapılmış ve bilgisayarınızı patlatma ihtimali olan oyunlara deniyor. Çoğunlukla bu tarz oyunlar azdır. Hatta bu oyunun hikayesi de var. Hikayesi olmasını seviyorum zaten. Ben zaten hikayesinde büyük bir bölüme geldim. Orayı yeniden oynamak istemediğim için direkt oynadığım yerden devam olaraktan çekmeye karar verdim. Çünkü çoğu kişi yapamıyor falan yani nasıl yapıldığını göstermek amacıyla da aynı zamanda bu video. Çünkü keşfedilmiyorum. Evet. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama YouTube kanalım hiçbir şekilde başka kişi tarafından şey yapmıyor. Tamamen ailem beni takip ediyor. Tabii ki bunu da duyduğunuzu biliyorum. Evet. Ve campaign'e geçelim. Evet. Campaign bu arada oyunda modlar tarzı şeyler de var. Mesela yine istediğiniz şeyleri ekleyebiliyorsunuz. Mesela benim bir tane köpeğim var. Bu köpeği ekledim ben sadece. Kafasına falan vurabiliyorum ama hiçbir şey olmuyor. Sanki metalden gibi. Onun dışında burası evim. Normalde eskiden başka bir evim vardı ama şu an başka bir evim var. Bu arada bizim işimiz yıkım işi. Bilmiyorsanız eğer. Eğer bu oyunu ilk defa görüyorsanız yani bu oyun tamamen yıkım oyunu. Bakın mesela kendi evimi yıkabiliyorum. Niye mi? Çünkü bu bir grafik oyunu. Ama geri döndüğümde burası onarılmış olacak. Böyle de değişik şeyi var. Ama yine şöyle bir şey de yapabiliyoruz. Mesela buzdolabını yere falan yıkabiliyoruz. Onun dışında yine böyle bu ona vurabiliyoruz falan. Onun dışında yine bazı şeyler açılıp kapanabiliyor. Kapılar gibi. Değişik bir oyun yani. Ben oyunu seviyorum aslında. Bazen sinir ettiği de oluyor tabii ki. Şimdi benim normalde gittiğim yerler burası. Lokelle diye bir tane. Normalde bizim Lokelle tren istasyonunda kalıyoruz ama şu an polis bize yardım ettiği için, biz polise yardım ettiğimiz için asıl buraya getirdi bizi. Biz de burada işte bir tane şirket var işte Blue Tide diye. O Blue Tide şirketinde yine iş yapmamız gerekiyor işte. Çökertmemiz gerekiyor. Ama şu an büyük ihtimalle başka bir şeydeyiz. Şimdi hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Ay konuşmayı unuttum ya. Video çekince artık büyük bir bakımdan sonra konuşmayı unutuyorum. Şimdi Asıl sıkıntı burada bir helikopter olması. Bir helikopter var üstte. Şimdi nerede olduğunu bilmiyorum. Bakın şurada. Şimdi buradaki hedefleri tamamen yok etmemiz lazım. Buradaki hedefleri nasıl yok edeceğiz? İşte onu bilmiyorum. Biraz zor olacak ama şu köpek de bu arada beni çok şey yapmaktan çok zorluyor. Bu arada Air Strike kullanayım. Şimdi right click. Şimdi neredeydi benim hedeflerim? Birisi şu evdeydi galiba. Tam şu evin şu kısmı galiba. Şimdi silahı değiştirelim. Şöylemesine. Direkt şurayı patlatalım ya direkt. Direkt patlat. Oy. Patlat. Şimdi onun dışında başka bombalarımız da var. Hatta onları da göstereyim. Şu var. Direkt sıralı patlatıyor böyle. Tırrık diye patlatıyor. Bir de napalm bombası var. Bunu belki bilenler vardır. Direkt ateş atıyor oraya. Hop. Sana napalm atıyorum. Bro, helikopter. Bu arada helikoptere hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyorum. Denedim yani bizzat. Helikoptere hiçbir şey yapılmıyor. Şimdi şuraya falan ateş atalım. Tamam. Bir tanesi tamamlandı. Şurada olabilir mi? Yokmuş. Şuraya atalım. Bum. Şuraya atalım. Bum. Tamam, bir tanesi daha tamamlandı. Bir de şuraya bir tane daha atalım. Şimdi benim yerimi buldu o. Benim yerimi bulamaz. Bir dakika. Benim yerimi bulamaz. Ben aşağıda değilim. Ben aşağıda değilim. Şimdi şuraya falan atayım ben. At. Gönder direkt. Şimdi şuraya da atayım. Belki orada da vardır. Şuraya atayım. Tamam. Görevimiz tamamlandı. Normalde bu mod şeyi olduğu için bu da modun şeyi normalde. Evet, kaçabiliriz. Modun eşyalarıyla çok kolay bir şekilde geçebiliyorsunuz ama modun eşyası olmazsa 3 saat uğraşırsınız. Yani ben öyle uğraşmıştım ve tamamen geberdim yani.
Bu arada radyomuz falan var işte öyle. Köpek bir sen çekil ya. Git. Git. Evet, ilk görevimizi tamamladık mesela. Onun dışında yeni bir tane mesajımız var. Mesela Buenos Dias, Isla Estotica, Minos, Nestor falan. Nanta problema. Ne dediğini hiç anlamadım ama. Yan görev olduğu için önemli olan normal görevleri yapmak. Şimdi evine geri dönebilirsin diyor. Tamam, o zaman evimize geri dönelim. Şimdi bizim normal evimizi göreceksiniz. Professional. <laughs> Evet, profesyonel şeyi aldık. Taksiyle geldik. Bakın burası bizim normalde normal evimiz. Burası eskiden bir tane tren garıymış. Normalde burası falan yoktu. Şuralar falan da yoktu. Onardık falan. İçeriye girelim. Köpek sen git ya. Köpeği istemiyorum ama. Aha. Roket boosterlar. Onun dışında bombalar falan var. Elimizde aslında yine bayağı şey var yani. Elimizdeki amini şeyler de çok güzel. Amini benim en sevdiğim çekiç. Çekiç. Onun dışında kocaman bir tane televizyonumuz var. Şimdi operasyon falan varmış. Şimdi bakalım yeni bir tane mesajımız var. Bu adam Blue Tide dediğim o Blue Tide şirketinin o şeyi. Bu adam da yarışçı direkt. Bu adam bir yarışçı, bize çok fazla iş veriyor bu adam. Ama bu yan görev olduğu için yapmayayım direkt. Blue Tide'ın direkt şeyini yapayım. Şimdi araca ihtiyacı varmış. O yüzden de Frustrum'a gitmemizi istiyor. Şimdi hadi gidelim. Bu arada burası daha önce gittiğim bir yer ve burada kum fırtınaları oluyordu. Umarım olmaz. Çünkü buradaki kum fırtınaları çok sıkıntılı oluyor. Bu arada bir jetpack'imiz var. Şöyle uçabiliyoruz o jetpack'le. Bir de bir bakalım bakalım nereye gitmemiz lazım. Şimdi şurada bir tane araba var. O arabayı götürmemiz lazım galiba tam şuranın arkasına. Şimdi şurada şu şeyin içinde. Umarım kablolanmamıştır. Çünkü kablolandığında kabloyu çektiğiniz anda orada yani şey oluşuyor.
Tamam, kablolanmamış yani. Bahsettiğim kablo zaten bu değildi. Şimdi ben bunu direkt şey yapayım. Modlar sayesinde bir tane şeyimiz var. Vacuum cleaner. Onunla bir şeyleri içine çekebiliyoruz. Ve bir şeyleri içine çektiğimizde de onları istediğimiz yere kadar taşıyabiliyoruz. Çok güzel bir şey bu. Özellikle taşıma görevlerinde bayağı bir işimize yarıyor. Bu arada yine götürdüğümüz şey kırık olsa bile kabul ediyor. O güzel. Şimdi şöyle bırakalım. Şimdi iki tane götürmemiz lazımmış. Diğeri nerede? Ona da bir bakalım haritadan. Şimdi diğeri de şurada. Şimdi hadi gidelim. Bu arada sonuncusunu da yine eğer alabiliyorsak alayım direkt. Eğer kablolu değilse tabii ki. Kablolar direkt yani belirli şeyler oluyor yani direkt kırmızı oluyorlar. Beyni yanlarında yanıp sönen böyle bu ışıklar oluyor zaten yani tam anlaşılıyor. O yüzden anlaşılır yani eğer görürsem. Şuradaki aracı da alalım. Hop hop aldım. Ama ters çevrildi bu. Biraz kötü oldu. Şimdi onun dışında bir de ne varmış? Opsiyonel olan. Şurada mı? Ay oraya düşmüş. Bir diyeceğim, benim elimdeki ne o zaman yani? Benim elimdeki zaten o araba. Tamam o zaman sıkıntı değil. Şimdi çekelim. Şunu da. Şimdi. Hadi. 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 Evet. Aldık gibi. Şimdi. Bütün parçaları da aldıysak artık gidelim. Çünkü umarım şurada bir tane parça kalmamıştır. Şu an ona çok takıldım. Şimdi umarım bütün parçaları almışımdır. Evet. Gidebilirsem artık. Bu arada şu köpek çok sinir bozucu yani. Onu kapatsam mı diye düşünüyorum. Çünkü yani sürekli yani jetpack'le uçarken üstüme çıkıyor falan yani böyle yani üstüme düşüyor sonra da yine düşüyorum falan. O çok sıkıntılı. Şimdi dışarıya doğru at. Evet, hepsi kırıldı ama hiç sıkıntı değil. Oyun umursamıyorsa sıkıntı değil.
Hadi o zaman gidelim. Continue diyelim. Evet. Bu arada C4 falan da var modda. O çok iyi. Midnighter diye bir tane yeni bir rank almışız. Evet. Her yeni bir rank aldığımızda, bu arada fark etmediyseniz, her yeni bir rank aldığımızda odamız da güzelleşiyor. Aynı zamanda bize yeni bir eşya da geliyor. Evet. Odamızı bu arada daha da güzelleştirmişiz. Bir şey diyeceğim. Eski evimizden ne fark var mı, onlara bakmak istiyorum. Mesela şurada bir tane şey vardı. Şurada arkada bir tane gizli bir yer var. O gizli yerde de yine aynı zamanda öğretmiş de olayım. O gizli yere yine girince yine bayağı güzel bir şey vardı orada. Şimdi kırdık. Hadi bakalım çıkalım oraya ama önce yeniden bir atayım. Şimdi şurası. Ama geçebilirsem artık. Şimdi sıkayım silahla ve kaçar. Şimdi burası işte yine burada değişik değişik şeyler var. Sonra da yine burada bir tane normalde bir şey var. Değerli bir şey ama ben ne olduğunu unuttum. Siz buraya gelin. Eğer oynayanlar varsa tabii. Şimdi şurayı da kıralım. Çünkü yani bacamızın altında böyle bir şey olacağını ben beklemiyordum. Onun dışında köpeğimiz işeyebiliyor. Şu gördüğünüz çiş bu arada. Çok iğrenç biliyorum ama bu arada üstten de girebiliyorsunuz ama gene de şu orta yeri açmanız gerekiyor. Onun dışında evet, köpeğimiz kapıyı da kırmış. Köpeğimiz her şeyi kırmış maşallah. Hadi geçelim. Şimdi bu yan görev diyor. Evet. Şimdi ama benim merak ettiğim bir şey var. Benim merak ettiğim bir şey değil. Biz neden hem şu mavi blue tight'lı adama yardım ediyoruz da aynı zamanda neden polislere de yardım ediyoruz? Çünkü polisler bu adamı yakalamaya çalışıyor ve biz onları yakalamamasına da aynı zamanda yardım ediyor oluyoruz. Hadi o zaman yani gidelim. Fazla şey yaptım ama. Şimdi Connecting the Dots son bölümümüz herhalde. Çünkü last part yazıyordu kenarda. O da son bölüm demek. Şimdi bu şeyi Paris Surveillance. Şimdi Surveillance Connect Antenna.
Şimdi onun antenini diğer antenlerle bağlayacağız. İlk anten nerede? Şurada. Ortada. Tam şurada. O bu arada. O bir kabloya bağlı. Umarım o şey kablosu değildir. Bakayım. Ay. O alarm kablosu değil mi? O alarm kablosuysa çok sıkıntı. Neyse. O zaman bir sonraki bölümde devam ederiz. Bir sonraki bölümde o zaman görüşürüz. Bay bay.